Bizi öldürmek isteyenlerin ülkesi. yirmi bir Ağustos Diyarbakır bir çocuk. on Eylül Tekirdağ bir bebek. bir Ekim Didim bir kadın. bir Ekim Beyoğlu genç bir kadın. dört Ekim Fatih iki genç kadın. Tarihlerin ve şehirlerin değiştiği, ancak olayların, mağdurların ve faillerin hiç değişmediği, evde, sokakta, okulda, iş yerinde, özel ve kamu kurumlarında yalnızca kadınlara ve çocuklara karşı ve yalnızca erkekler tarafından ortaya konan bu şiddete tahammülümüz kalmamıştır. Kadınlar erkek şiddetinden korunmak ve karşı koymak için adliyelerde sıraya girmekte, beklemekte, nihayetinde elde ettiği ise bir kağıt parçasıdır. Sistem talebe yetişememekte, kağıt parçasının akıbeti yönetenler ve uygulayıcılar tarafından yerine getirilmemektedir.
Bugün burada günlerdir yaşamış olduğumuz felaket artık sosyolojik olarak bir travmaya dönüşmüş kadın cinayetlerinin, çocuk cinayetlerinin bir karşı duruşu, bir ses yükselişidir. Bu artık toplumsal bir sorundur. Bu artık narin değildir. İstanbul'daki kadın arkadaşımız değildir. Bu toplumun sorunudur. Yasal süreçler, eksikler, iptal edilen sözleşmeler de dahil edilerek yeni bir süreç, yeni bir adım atılması gerekliliği ortadadır. Buraya geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.